Merhabalar sevgili öğrenciler. Hepiniz İngilizce Kampüs kanalına hoş geldiniz. Kanalımızın amacı bu uzaktan eğitim döneminde siz sevgili öğrencilere yardımcı olmaktır. Özellikle İngilizce dersinde ortaokul kademesindeki öğrencilere yönelik videolar çekeceğiz. Videolarımızda konu anlatımı, ünite kelimeleri ve vakit buldukça da konularla alakalı test sorularına, deneme sorularına yer vereceğiz. Uzaktan eğitim dönemini bu şekilde verimli bir şekilde geçirmeye çalışacağız sizlerle. Ayrıca kanalımızın bağlı olduğu sitemiz ingilizcekampüs.com'a hepinizi bekleriz. İngilizcekampüs.com her gün güncel belge ve doküman sunan faydalı bir sitedir. Sizler de sitemize gelip sınava hazırlanırken 5, 6, 7 ve 8. sınıflar için sınava hazırlanırken ilkokul kademesi de dahil tabii ki ama ortaokul öğrencilerine yönelik her gün güncel belge ve dokümanlar paylaşmaktayız. Sizler de sitemize gelip güncel belge ve dokümanları günlük takip edebilirsiniz. Yeni videolar gelene kadar hoşça kalın, esenlikle kalın.